Öğretmenlerim okul iklim tipleriyle ilgili sorumuza bakalım. Bu bilgiler aşağıdaki okul iklim tiplerinden hangisine uygundur? Bu iklim tipinde öğren yöneticinin davranışları dikkat çeker. Yönetici destekleyici liderlik davranışlarını sergiler. Yönetici öğretmenlerin fikirlerine saygı gösterir. Onları dinler. Rahat çalışabilecekleri ortam kurar. Yönetici farklı görüşleri açıktır. Öğretmenleri gereksiz işlerle uğraştırmaz. Yani o zaman öğretmenlerim bizim için yönetici istenen bir durumda. Peki devam edelim. Yöneticinin bu davranışlarına rağmen öğretmenler de tam tersi davranışlar sergiler. Öğretmenler isteksizdir. Herhangi bir sorumluluk almak istemezler. Yöneticinin olumlu davranışlarını görmezden gelirler. Bazen de yöneticinin bu davranışlarını suistimal ederler. Peki o zaman öğretmenimiz nasıl? Öğretmenimiz maalesef istenmeyen bir davranış sergiliyorsa o zaman yöneticinin olumlu, öğretmenin olumsuz iklim tipine biz serbest iklim tipi deriz arkadaşlar. Peki kaç tane iklim tipi vardır? dört. Açık, bağımlı, serbest, kapalı, edilgen diye bir tip yoktur. Peki açık olabilmesi için hem yöneticinin hem de öğretmenin istenen olması lazım. Bağımlıda ise yönetici istenmeyen, öğretmen istenen olması lazım. Kapalıda ise öğretmenin ikisinin de istenmeyen davranışlar ortaya koyması gerekir. Ama biz burada yöneticinin olumlu davranışlar, öğretmenin olumsuz davranışlar ortaya koyduğu için cevabımız